Mustafa Kemal Atatürk, Bir Milletin Uyanışı. Her milletin tarihinde yolunu kaybettiği, umutsuzluğa kapıldığı, sanki bir daha ayağa kalkamayacağını hissettiği anlar vardır. Türk milleti için 20. yüzyılın başı işte böyle bir andı. Yüzyıllardır dünyaya hükmeden imparatorluk çökmekteydi. Topraklar işgal edilmiş, halk yorgun ve bitkindi. Ama işte o karanlıkta bir ışık yandı. Selanik'te doğan bir çocuk, imparatorluğun küllerinden bir milletin yeniden doğuşunu sağlayacaktı. O çocuğun adı Mustafa Kemal'di. 1881 Selanik. Balkanların rüzgarı sert eser. Osmanlı İmparatorluğu çalkantılıdır. Zübeyde Hanım ve Ali Rıza Efendi'nin evinde dünyaya gelen Mustafa, küçük yaşta hayatın sert yüzüyle tanıştı. Babasını erken yaşta kaybetti. Bu kayıp onda dayanıklılık ve sorumluluk duygusunu pekiştirdi. Annesi Zübeyde Hanım, inançlı ve disiplinli bir kadındı. Çocuğunu iyi bir eğitimle büyütmek için çabaladı. Mustafa mahalle mektebine başladı. Ardından Şemsi Efendi Mektebi'ne geçti. O yıllarda bile zekası, merakı, sorgulayıcı yapısı dikkat çekiyordu. Matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa ona ikinci adını verdi. Kemal, yani mükemmellik ve olgunluk. Artık onun adı Mustafa Kemal'di. Ve tarihin akışı yavaş yavaş onun etrafında şekillenmeye başlıyordu. Selanik'ten Manastır Askeri İdadisi'ne, oradan Harp Okulu'na. Genç Mustafa Kemal yalnızca bir asker değil, aynı zamanda bir düşünürdü. Gece gündüz kitap okur, Fransız ihtilalini, özgürlük fikirlerini incelerdi. Arkadaşlarına sık sık şunu söylerdi: Bir millet bağımsızlığını kaybederse her şeyini kaybeder. Harbiye sıralarında aldığı notlarda şu cümleler yazılıydı: Hürriyet olmayan bir memlekette ölüm ve yok olma vardır. Her ilerlemenin ve kurtuluşun anası hürriyettir. Trablusgarp'ta halkın arasına karışarak savaş verdi. Çölün kavurucu sıcağında bile inancı hiç sarsılmadı. Onun için bu savaş yalnızca cephede değildi. Halkın gönlünde de kazanılmalıydı. Çanakkale Savaşı ise Mustafa Kemal'in kaderini ve milletin geleceğini belirledi.
1915'te dünyanın en güçlü orduları Gelibolu'ya çıkarma yaparken Mustafa Kemal Conk Bayırı'nda askerlerine dönüp şöyle söyledi. Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerimize başka kuvvetler ve komutanlar gelebilir. Bu söz yalnızca askeri değil, bir milleti ayağa kaldırdı. Çanakkale'de Türk milleti yeniden biz varız dedi. 1918'de Mondros Mütakeresi imzalandığında Osmanlı fiilen sona ermişti. İstanbul işgal altındaydı. Ordular dağıtılıyordu. Anadolu'da yabancı askerler kol geziyordu. Milletin umudu tükenmişti. Ama Mustafa Kemal için bu bir son değildi. Bu başlangıçtı. 16 Mayıs 1919'da Bandırma vapuruna bindi. Karadeniz'in hırçın dalgaları arasında Samsun'a doğru ilerlerken aklında tek bir şey vardı. Ya istiklal ya ölüm. 19 Mayıs'ta Samsun'a ayak bastığında Anadolu'nun kaderi değişti. O gün Türk milletinin yeniden doğuş günü oldu. Atatürk Amasya Genelgesi'ni ilan etti. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Erzurum Kongresi'nde vatanın bölünmezliği savundu. Sivas Kongresi'nde manda ve himaye kabul olunamaz diyerek milletin onurunu korudu. Ve 23 Nisan 1920'de Ankara'da Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Artık millet kendi kaderini kendi ellerine almıştı. Sakarya Meydan Muharebesi. 22 gün, 22 gece. Bu kadar uzun süren amansız bir savaş. Türk ordusu yorgun ama kararlıydı. Mustafa Kemal askerlerine şöyle seslendi. Hattı müdafaa yoktur. Sathı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Bu söz yalnızca bir askeri taktik değildi. Milletin var olma mücadelesinin ruhuydu. Ve 26 Ağustos 1922'de başlayan Büyük Taarruz, 30 Ağustos'ta Dumlupınar'da zaferle sonuçlandı. Mustafa Kemal ordusuna tek bir emir verdi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri. Kısa sürede düşman denize döküldü. 30 Ağustos zaferi yalnızca bir askeri başarı olmaktan çıkmıştı. Türk milletinin özgürlüğünün mühürlenmesiydi ve Cumhuriyet'in doğuşu.
Zafer artık kazanılmıştı. Ama Atatürk için asıl büyük devrim şimdi başlayacaktı. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edildi. Atatürk milletine en büyük armağanını verdi. Egemenlik, kayıtsız, şartsız milletindir. Cumhuriyetle birlikte devrimler birbirini izledi. Harf devriminde millet okuma yazma öğrendi. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı verildi. Hukuk, eğitim, ekonomi yeniden yapılandırıldı. O, geçmişin zincirlerini kırarak geleceğe bakan bir millet yaratmak istiyordu. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. İşte bu sözüyle Cumhuriyet'in ebedi bir miras olduğunu vurguladı. Atatürk yalnızca bir lider değildi. Aynı zamanda bir insandı. Kitap okuyan, müzik dinleyen, halka konuşmaktan keyif alan bir adam. Çocukları kucağına alıp seven, sofralarında dostlarıyla kahkahalar atan bir lider. Ama aynı zamanda milletin geleceğini düşünmekten hiç vazgeçmeyen bir devlet adamıydı. Gece gündüz çalıştı. Asıl savaşımız cehalete karşıdır, dedi. Ona göre zafer yalnızca savaş meydanında değil, bilimde, eğitimde, sanatta kazanılacaktı. Ve haklıydı. Yıllar süren yorucu mücadeleler sonunda hastalık bedenini yordu. Ama o son nefesine kadar milletini düşündü. 1938'de Dolmabahçe Sarayı'nda gözlerini kapadığında yalnızca Türkiye değil, bütün dünya büyük bir lideri kaybetti. Ama Atatürk ölmedi. Hiçbir zaman ölmeyecek. Çünkü o fikirleriyle, eserleriyle, Cumhuriyetle yaşıyor. İngiltere Başbakanı Lloyd George'un sözleri şunlardı. Onun büyüklüğünü özetliyordu. Yüzyıllar nadir olarak bir dahi yetiştirir. Şu talihsizliğe bakın ki bu devirde o dahi Türk milletine nasip oldu. Evet, Atatürk bir ulusun yeniden doğuşunun adı, bağımsızlığın simgesi, özgürlüğün sesi oldu. Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda onun bize bıraktığı mirası bir kez daha hatırlıyoruz. Özgürlük, bağımsızlık, cumhuriyet ve hiç sönmeyecek bir ışık. Mustafa Kemal Atatürk. Geçmişi ışıklandıran ve geleceğe hala olduğu yerden ışık tutan bir efsane.